Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda Demirköy Longoz Dağları'nda bulunmaktayız. Babamız çağırıyor, bir seslenelim ona. Oh! Biz kaybettiğimizde böyle bir e, işaret gibi bir şey oluyor. Sesleniyoruz birbirimize. Geliyorum. Geldim. Yok, sen buldun mu? Peygamber otu dediğimiz bir ottan arıyoruz. Yani peygamberin otuymuş zamanla. Yakın zamanda bulursak göstereceğim size. Paylaşacağım daha doğrusu. Çok lezzetli. Yani ilkbaharın geldiğini anlıyoruz ondan. Yani çoğu insan bilmez onu. Yani genelde e, macir diyorlar ya, macir kısmı bilir. Bulgaristan'dan gelen kişiler. Yani macir diyor onlara. Yani göç ettikleri için macir diyorlar. Tabii doğanın her türlü bir çeşit çeşit güzelliği var tabii. Kuşlar ötüyor, çiçekler açmış, ağaçlar yaprak açmaya başlamış. Tabii bizim daha o tarafa doğru daha yok bunlar. Geziyoruz yani. Geziyoruz derken arıyoruz. <clears throat> Bayağı bir uzağa geldik. Yaklaşık iki yüz elli kilometre var. Beraber gezelim mi arkadaşlar? Gelin beraber gezelim. Hem siz de görmüş olursunuz buraları. Sizlerle paylaşıyoruz. Bizi beğenip paylaşırsınız, seviniriz.
Kökünde çıkarılmadı be.
Sen ne yapıyorsun? Buldun mu?
Buldu mu?
Hani göstersene.
Gel.
Hani bak.
Yok.
Çıkıyor mu?
Ama.
Ha, çıkardın onu sen. Hani gö- göstereyim. Peygamberimiz üç parmağınla böyle çekmiş.
Dur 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 yok koparma.
Öyle. Öyle üç köşe bir şey.
Dur. Dur. Dur azıcık toprak koyuyor.
Ne, bak bakalım. Baksana. Baya baya var ama dere, şey daha sarımsağı yok değil mi?
Yok.
Bunu bayağı toplarız burada. Yani bayağı bir e, bulduk buralarda. İyice göstereyim size. Şöyle. Üç köşe. Peygamber otu diyorlar buna. Şöyle bayağı bir büyümüşler.
Nasıl?
Hı hı.
Bulduk ha.
Bulduk ya. O kadar yol gelmemize rağmen bulduk. Kökünü de çıkaralım da eve de ekelim.
Öyle yapalım.
Bir ara vardı bizde.
Vardı.
Kayboldu sonra. Hem de bayağı var. Sen üstüne gelmişsin onlara zaten.
Nasıl?
Üstüne gelmişsin bak. Üç köşe. Cenab-ı Allah tarafından bunları yemeye nasip edilmiş. Peygamberimiz tarafından. Bayağı da var yani, geldiğimize değdi. Şöyle üç köşe.
Nasıl? Ben Longoz bilmiyorum, ben biliyor musun?
Şöyle demet demet topluyoruz onları. Çok da bir faydası var yani. Ormanda büyüme büyümüş. Şöyle.
Bayağı da bayağı. Geldiğimizde göre gene bulduk ama.
Ve bulundu gene. En azından ekmeğe kadar olur yani.
Bayağı büyümüş onlar ha.
O bur benim bir o yeri bulamadım.
E, nasip kısmet buraymış ya. Bur buraya yönlendirdik ya. Yol buraya götürdü bizi. Gene de ormanın içi. Evet arkadaşlar. Şu anda yatmış bir ağacın üzerinde oturuyorum. Önce size tanıtayım dedim kendimizi. Ben Belvalı Hüseyin diye kaydettim kendimi. Bizi, bizi tanıyan herkese çok selam. Sizlerle tanışmak istedik. Bizleri beğenip paylaşırsanız seviniriz. Bizleri seyreden herkese çok selam. İşte böyle gezdiğim, dolaştığım yerlerde bazı şeyleri paylaşmak istedim. Beraber yalnız olmasın dedik. Ya hep beraber gezelim, görelim dedik. Babamız orada daha kökünü de çıkaracak. Yani doğanın güzellikleri tek kelimeyle mükemmel. Abi aramızı, arabamızı bıraktık bayağı bir uzağa. Onun da gelinmiyor bu tarafa. Bakar mısın? Ağaca bakar mısın arkadaş? Bir sürü kömüre para veriyoruz. Bunlar burada yatıyor. Yani bunlardan aslında toplanıp faydalansa da daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani satışsalar en, en, en azından faydalansınlar. Ha, kökünü de mi çıkarıyor?
Ha, ben, ben de toplam.
Oo, bayağı, bayağı çıkarmışsın sen. Ben toplamaya başlayacağım şimdi hadi.
Üstlerine bile basarak geçmişim galiba.
Öyle.
Topluyor.
Topla bak.
Hı.
Nasıl?
İyi.
Tuz getirdik mi Longoz'da? Be, benim dediğim yer yok ya.
Hı. Sen dediğin yer olmasa da
Bulduk bunu.
burada gene bulduk. Kökünde çıktı. Triportörümü alsaydım daha iyi olacaktı da.
He?
Şimdi bir taraftan telefon tutuyoruz, bir taraftan video çekiyoruz, olmuyor. Triportörü al almaya aklıma geldi de. Bak sen uğraşıyorsun çek kırma, ben kökünde çıkarıyorum, çekince çıkıyor onlar.
Hani çıktı mı?
De kökünde.
İyi başa.
Hı.
Derin değil mi? Fazla.
Hı hı. Öyle. İşte arkadaşlar. Şöyle bir yere bakayım azıcık. Video çekmek için. Hı. Tadını merak ederseniz acı bir tadı var. Şöyle e, tuzla normal e, soğan yer gibi yeniyor yani. Yeşil. Bu vaziyet yeniyor. Normalde biz Bulgaristan'a gitmeyi düşünüyorduk ama bunları toplamak için senede bir defa oluyor bunlar. Yani tavsiye edilen bir sarımsak diyeyim ona. Öyle. Aslında daha doğrusu Samarda diye adlandırılıyor. Eski Türkçe gene peygamber otu. Bir tanesi peygamber otu, bir tanesi peygamber sarımsağı. O gene avucun içinde basmış, çekmiş. Onu bulamadık. Onu burada, burada zaten yok. Olmuyor. Her yerde bunlar olmuyor. Yani bu peygamber otu da her yerde olmuyor. O yüzden bayağı bir uzağa geldik. Buraya toplamak için. Yani toplayıp döneceğiz.
Umarım bizi beğenmiştirsiniz. İşte gelin nasip olursa beraber toplayalım. Beraber siz de görürsünüz. Hem toplayıp şöyle kökünde tutuyorsun. Kök kısmını. Yavaşça çekersen bazen kökünde de geliyor. Evet, kökünde geldi. Aha. Şuraya bakar mısınız? Hı. Üç köşe. Şöyle çeviriyor bak. Üç, üç yerinde köşe var. Peygamberimiz eliyle şöyle tutmuş. Çekmiş yukarı doğru. Üç köşe olmuş. Yani peygamber sarımsağı diyorlar. Ki diyorum bayağı toplayalım bari de onu kuruturuz. Bunun kurutması da yeniyor. Hmm. İşte kökünde çıksaydı daha iyi olacaktı.
Kökünde çıkıyor mu?
Çıkıyor bazı ama bazı da
Var.
sert oldu, toprak çıkmıyor bazı. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Videomu sonlandırmak istiyorum. Toplayıp bir an önce geri eve gitmemiz lazım. Burada zaten telefonlar da çekmiyor. Evdekiler merak ediyorlar neredesin diye. Yani bir an önce döneceğiz. Bayağı da bir geç olmadan. Tabii sıkıntı olmaz da yine de vakitle dönsek iyi olur. Bizi seyreden herkese çok selam. Hoşça kalın. Dostça kalın. Herkese saygıyla selamlıyorum buradan. Akrabalarımıza, eşimize, dostumuza çok selam ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.